Herkese merhabalar. Şimdi Baktığın Zaman isimli programımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Enes Sanıcı, program partnerlerim ve dostlarım Ömer Koyun ve Mertcan Yoldaş'la beraber. Bugünkü programımızda ilişkilerde ah be dedirtecek, ilişkilerde insanı şoke edecek, kimi zaman düşünmeye garp edecek hataları tartışacağız. Efendime söyleyeyim, ikili ilişkilerde şunu da yapma be abi diyeceğimiz veya dediğimiz bir takım hususları evirip çevireceğiz. Bir takım toplar oynayacağız bugün. Öncelikle programımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Konuklarım Mertcan Yoldaş, Ömer Koyun. İlk sorumla başlamak istiyorum. Adı üstünde, programın isminde de var. Sizce ilişkilerde insanlar en çok hangi hataları yapıyorlar? Bundan kastım şu şimdi. Tabii çok belli başlı cevaplar var. Tamam, yalan söyleniyor. Efendime söyleyeyim işte yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Belki iletişimde belki problemler olabiliyor. Ama sizce spesifik yani sizi en çok yakalayan abi şu hata bence çok sık oluyor ve göz ardı ediliyor dediğiniz bir nokta var mı?
Ya bence göz ardı edilmiyor. Ama aşırı beklentiler herhalde. Hani beklentileri çok yüksekte tutmak hani bir ilişkiye başlarken sıkıntı yaratabilecek oluyor.
Hı hı.
Bir durum oluyor ileride.
Hı hı.
Hani atıyorum başlangıçta herkesin beklentileri hani düşük tutmamamız lazım hiçbir zaman. Ama hani çok da yüksek tutmamak gerekiyor. Onun yerini yapmak gerekiyor. Tabii insan insana değişebiliyor bu durum. Hani başta bazen dünyanın hani en güzel dönemini yaşıyor gibi hissediyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ama sonlara doğru işte farklı şeyler yaşanabiliyor. Bu yüzden beklentileri iyi ayarlamak gerekiyor.
Bunun dışında yine çok klasiktir senin dediğin gibi ama yalan bence. İkili ilişkilerde güveni zedeleyen büyük durumlardan biri hani küçük bunu konuştuk zaten geçmiş haftalarda bölümlerimizde de hani.
Hı hı.
Küçük büyük demeden yalanların söylenmemesine veyahut yalanlara bir tepki koyulması gerekiyor bence.
Değil mi? Yani güven hissinin ortadan kaldırılacağı, ya güven hissine zarar verebilecek herhangi bir hata günün sonunda aslında fark etmeksizin ilişkinin altına oyuyor.
Aynen öyle.
Bence de mantıklı. Ben de en çok şeye takılıyorum herhalde. Sosyal medya üzerinden işte bireyin yüzünü görmeksizin öylesine atılmış mesajların bir birikme yapması ve o birikmenin sonucunda yaşanan çok gereksiz patlamalar oluyor ya yani. Abi bu kavga az önce neden yaşandı diyeceğin saçmalıkta işte tartışmalar yaşıyorsun. Çünkü sosyal medya üzerinde insanların birbirlerine karşı gösterdikleri bir tahammülsüzlük ve bir saygısızlık var. Yani ya birebir de dahi konuşuyor olsan, mesajlaşıyor olsan ben aynı laubaliliği seziyorum. Yani yüz yüzeyken bu laubaliliği göstermiyorsun. Bilmiyorum, toplumsal baskı veya bir topluluk içerisinde başka insanların gözlerinin hapsinde tutulmak belki de insanları belli bir standardı tutmaya itiyor. Sen ne diyorsun Mertcan? Sence de ya benim fikrim buydu. Sen ne düşünüyorsun? Sence de böyle bir şey var mı? Senin en çok gözüne çarpan hatalar nedir ilişkilerde?
Ömer'in dediklerinin çoğuna katılıyorum. Hani şey bence yanlış. En baştan insan beklentileri yanlış belirlemek çok kötü yerlere gidebiliyor ilişkinin ilerleyen safhalarında. Çünkü bu geçmişinde olur ya da geleceğinde hayalini kurduğun bir ilişki içinde olsa beklentini doğru ayarlamak lazım ve karşındaki insana göre ayarlamak lazım. Bu birincisi. Bir de ben şunu katacağım. Her hikayeyi ve her insanı aynı sanmak bence en büyük hatalardan birisi bir ilişkide. Çünkü hani birisiyle bir şey yaşarsın. Onda yaşadığın şeyler bir sonraki kişide yaşayacağın şeyler aynı olmak zorunda değildir. Yani günümüzde bunu biraz kaçırıyor insanlar.
Hı hı.
Her hikayenin, her ilişkinin aynı olması beklentisinin içerisindeyiz ki bence çok yanlış çünkü bu imkansız.
Hı hı.
Her insan ki bencesi için eşsizdir, biriciktir ve her hikaye de, her durum da bence eşsiz ve biriciktir İnsanların hayatında.
Hı hı.
Hani bu kadar eşsizliğin, bu kadar benzersiz durumların içerisinde nasıl olur da aynı şeyleri bekleyebilirsin? Çok büyük hata bence. E bu sefer ne oluyor?
Hı hı.
Kafası karşı tarafın ya da senin kafan eskiye gidiyor. Ya onunla şöyle olmuştu, bununla böyle olmuştu, şimdi ne böyle olmuyor? Veyahut dedim ya aynı hikaye sanmak diye.
Hı hı.
Ayşe'nin, Fatma'nın, Mehmet'in ilişkisi öyleymiş. Benimki neden böyle değil? Sizinki neden öyle değil demek. Bunlar da çok sıkıntı yerlere giden durumlar. O yüzden bence bir Ömer'in dediği gibi beklentileri doğru ayarlamak. Düşünmemek bence bu arada. Beklenti düşünmek çok yanlış geliyor bana. İkinci olarak da her hikayeyi aynı sanmak.
Hı.
Sen diyorsun ki yani o zaman her romanın kendi hikayesi vardır.
Tabii.
Her kitabı aynı kapakla işte basamaz.
Tabii hakikaten herkes kendi hikayesinin kahramanı olmalı bence bir noktada.
Aha. Tamam. Güzel. O zaman ikinci soruma geçiyorum arkadaşlar. İlişkilerde yapılması sizi en tilt eden hareketler. Hatalardan ziyade net bir hata değil. Ama şunu yapması bir insanın beni gıcık ediyor. Yani bunu da yapma. Yapmak zorunda değilsin. Hani yaptığın için sana bir şey söylemeyeceğim. Çünkü saçma. Ama yine de yapma yani. Dediğiniz, efendime söyleyeyim sizi böyle gıcıklayan veya abi bunu yapıyorsa bu gemi yürümez. Maalesef yani ufak ama yine de ufak olmasına rağmen ben takıyorum hani. Yeni neslin tabiriyle red flag olarak nitelendirebileceğiniz bir takım unsurlar var mı?
Bence hani bu önemli konuların konuşulmaktan kaçınılması olabilir. Hani belli bir seviyeye kadar hani olay küçükken konuşmayınca ilerleyen boyutlarda hani çok büyük bir olaymış gibi görünüyor.
Hı hı.
Çünkü zamanında konuşulup halledilmediği için. Ama halbuki zamanında konuşulabilse bazı şeyler zamanında halledilecek durumda olabilir. Hani o yüzden şunu demekte fayda var hani. Olay ne olursa olsun bence oturulup konuşabilecek bir düzeye gelinmesi lazım. Hani her şeyden de kaçınmamak gerekiyor hani o çatışmadan vesaire.
Hı hı.
Bir de bunun şöyle bir kötü bir yansıması var. Atıyorum bir şey beni rahatsız ediyor. Seni rahatsız etmiyor. Ama ben rahatsızlığımı dile getirmiyorum. Konuşmadığımız için de rahatsızlık zamanla büyüyor ya.
Hı hı.
Büyüyor, büyüyor, büyüyor.
Aynen öyle.
Giderek benim için bu sorun daha rahatsız edici ve önemli hale gelirken senin için daha da önemli hale geliyor.
Hı hı.
Bu sefer o bahsettiğim patlama iki katına falan çıkıyor.
Aynen öyle.
Ve daha da ön alınmaz bir hale geliyor. Bence abi red flag dedik. Birincisi hani bir ilişkinin içindeyken bir hala bekarmış gibi yaşamak. Çünkü bence bekar bir insanın ve bekarın zıttı ne ya bu arada?
Evli ve ilişki ve bekarlık bence net bir korelasyon yok.
İlişki içerisinde olan diyelim.
Hani
Yalnız diyelim, yalnız diyelim.
Hı.
birine adanmış olmak ya da.
Evet, yalnız diyelim.
Tamam, yalnız ve yalnız olmayan birisinin hayatları bence gayet farklı farklı olması gerekiyor bence.
Yani yalnız olan ve birlikte olan iki insan diyelim en iyisi.
Hı. Aynen. Hani bence bu hikayet farklı olmalı. Hayat standartları olarak da, yaşantı olarak da, sosyal etkileşimler olarak da dış dünyayla farklı olmalı ve hani bir ilişki içerisindeyken de hala yalnızmış gibi yaşamak büyük bir red flag bence.
Aha.
Onun dışında bir de şuna değineceğim. Kendi hayatının yükünü karşındakine yıkmak. Hani bir nokta ilişkilerin evet esas olaylarından birisi bu. Biz beraberiz ve hayatın zorluklarına beraber göğüs gereceğiz. Dir ya bir noktada bu olay. Ama şey bana çok yanlış geliyor işte benim rezil bir hayatım var. Hiçbir şey yolunda götüremiyorum. Karar vermek konusunda inanılmaz kötüyüm. Ama bir partnerim var hasbelkader nasıl bulmuşsam her şeyin onun üstüne yıkıyorum abi. Her şeyi onun üstüne yıkıyorum. Onun da hayatını zindan ediyorum. Niye? Çünkü o benim sevgilim. Çok yanlış geliyor bana bu.
Doğru.
Hani bir noktada bir insan sevgilin dahi olsa, aşık dahi olsan Kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğrenmen gerekiyor. Ha ben şeyi düşünüyorum hani bu insanlar yalnızken ne yapıyor? Hani hayatında biri varken bütün bu tek başına karşıdan karşıya geçemeyen insanlar hayatlarında biri yokken ne yapıyorlar?
Ama şimdi
Tahminim şu yönde, büyük ihtimal o zaman da arkadaşlarına bunlar hayatı zindan ediyorlar diye düşünüyorum.
hı, ama o zaman şöyle bir oksimoron yok mu senin bu söyleminde? Hani bir insan birisiyle birlikteyken veya yalnızken ki tutumunu farklı tutmalı.
Hı.
Ama aynı zamanda bir insanın kendi ayakları üstünde durabilmesi, yani kendi iradesini, kendi özgürlüğünü eline alabilmesini istiyorsun. Yani bir insan birlikteyken aslında istediği kadar, yalnızkenki kadar özgür değil. Ama aynı zamanda bu insanın aynı özgürlüğü ve iradeyi kendi hayatındaki seçimlerinde göstermesini bekliyorsun. Yani bu bence bu oksimoron, o özgürlük ve irade bence gayet aynı düzlemde olan iki kelime, iki kavram.
Özgür, özgürlük, özgürlükten bahsetmiyorum. Hayatı karşına almak konusu yeterlilikten bahsediyorum. Hani bir şeyi başaramadığın zaman o şeyin başarısızlığını ve yükünü karşı tarafa yıkmaktan bahsediyorum ben. Hani sen benim partnerimsin, benim sorumluluğumu alacaksın.
Peki tamam.
Den bahsediyorum.
Tamam peki anladım.
Özgürlükten bahsetmiyorum.
Anladım. Tamam anladım. Üçüncü sorumuza gelelim. Sizce bir ilişkiyi karşılıklı en yıpratan hamleler ve hatalar nedir? Şimdi hatalar en çok hangi hatalar yapıyor? En sık tekrarlananları konuştuk. Sizi en çok tilt edenleri konuştuk. Sizce bu yani benim karşılaştığım bu hatalar en fazla ilişkilerin mezara gitmesine neden olan şeyler dediğiniz en çok gözünüze çarpan şeyler nedir? Yani en yıpratan, en çok zaman içerisinde öldüren, eskiten şeyler neler sizce? Ömer.
Bence hataların sorumluluğunu almak. Hani hata hata diye gittik ama hani bence insan bazen özür de dilemeli.
Hmm.
Hani özür dilemeyi bilmeli ve özürü beklemek de bir hani erdemdir biraz da hani özür.
Hı hı.
Çünkü karşı tarafta hazır olduğunda özür dilemeyi de beklemek önemli.
Hı hı.
Hani bu süreçleri iyi yönetmek lazım. Özellikle hani karşıdaki insana çok değer veriyorsan hani bu illa sevdiğin biri olmasına gerek yok. Arkadaşlarına karşı da hani bu şekilde olmalı. Bence hani özür dilemek, sorumluluklarını kabul etmek, sorumluluk almak. Hani Feyyaz Yiğit'in var ya hani konuşuyor sorumluluk almak insanı büyütür diye. Harbiden sorumluluk almak bence ilişkilerde önemli. Hani bazen bir adımı sen ileri ipi taşıyacaksın, bazen o ileri taşıyacak. Hani bence biraz da böyle yürüyecek bazı şeyler.
Yetişkin olmak aslında kısaca.
Ha evet yani çocukça davranmak lazım. Yaş fark etmeksizin hani bu 40 yaşındaki insanın evliliklerinde de olabiliyor.
Evet.
Bazen ama 25 yaşında evlenenler daha olgun kararlar alabiliyorlar ilişkilerinde.
Evet.
Hani bu bence ne kadar insanı kendini yetiştirdiğiyle alakalı bir şey.
Değil mi? Mümkünse büyüyünüz beyefendi, hanımefendi.
<laughs> Aynen öyle.
Artık her kimseniz. Mertcan sen ne düşünüyorsun?
Benim için de şu var. Hani Ömer bölümün başlarına söylemişti ama bir sorun var, konuşulmuyor, o sorun büyüyor. Birincisi bu.
Hı hı.
İkincisi de Ya karşı tarafı bazen dinlemek lazım. Hani ben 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 dememek gerekiyor bir ilişkide.
Hı hı.
Çünkü ilişkide sen ben yok biz varız deriz ya. Yani o ben ben benler bir yerden sonra büyüyor. Bu sefer karşı taraf da artık hani madem öyle ben de artık bencilce düşüneceğim, bencilce davranacağım diyor. Ondan sonra ortada biz kalmıyor. İki tane ben kalıyor.
Hı hı.
O şekilde bir yere de gidilemiyor. Hani o yüzden karşı tarafı dinlemek çünkü benim karşılaştığım kendi tecrübelerimden de çevremden de gördüğüm hani karşı taraf senden genelde bir şey rica ediyorsa bu şey çok da senin dedik ya özgürlük irade diye.
Hı hı.
Bunları kısıtlamıyorsa bunu yap abi. Bu zor bir şey değil bence. Hani en basitinden arkadaş mevzusu. Şunu çıkar. Çıkar. Anladın mı? Yani kötü bir şey olmayacak. Çünkü biliyorum aklından geçeni. Sen de benim aklımdan geçeni biliyorsun. O üçüncü şahsın da aklından geçeni biliyoruz. Anladın mı?
E sen şey mi diyorsun hani atıyorum bir kız arkadaşım var.
Hiç
Hani
Ha.
katılmıyorum ya.
ben onun içinden geçeni biliyorum. O yüzden sen arkadaşlarınla bağını koparmalı mısın diyorsun yani.
Arkadaşlarını demiyorum hani ya tamam ben şeye okeyim ama şu var.
E senin de kız arkadaşların var mesela ama.
Ha, of, nasıl açıklayacağız bunu? Bir kız var normal arkadaşım.
Tamam. Tamam.
Normal arkadaşım. Bu kız biriyle tanışıyor.
Tamam.
Benle arkadaş olduktan sonra. Ha bu arada samimiyet de önemli bu arada.
Tamam.
Ben hani çok çok yakın olduğum kız arkadaşlarım var. Onlar tabii bunu yapmasınlar. Hani ben Mertcan'ım da edemiyorum. Hani kimse yapmasınlar. Ama hani işte ayda bir gördüğüm merhaba merhaba oğlu çocukla da hani çocuğun da böyle bir şey tavrı varsa da çıkarsın abi. Kimse aptal değil yani kandırmak yok hepimiz anladın mı?
Ha tamam.
Aklından geçeni biliyoruz karşı tarafını ne oflayıp pofluyorsun Allah aşkına ya.
Çok çocuksu bir söylem ya. Çok çocuksu bir söylem. Hiç kimseye güvenememek. Ya çevrendeki herhangi bir insanı tehdit unsuru görmek bence çok ufak oyunlar, hiç gerek yok diyorum.
Hayır bu şeyden değil.
Katılmıyorum yani. Kısaca katılmıyorum.
Hani şey çok mu zor? Karşındaki insanı seviyorsan sana güvenmesini rahatlamasını sağla.
Tabii güven karşındaki insan niçin sana güvenemiyor öncelikle?
Canını istemiyorsun ki.
Karşındaki insanın niçin kendisiyle ilgili özgüven problemleri var ki senin çevrendeki arkadaşlarını bir tehdit unsuru olarak görüyor kendisini.
E çok basit çünkü o da bir yani adamın veya kadının hemcinsi.
Karşındaki çünkü onun özgüven problemleri var. Wow, hemcins problem mi demek? Dünyanın yarısı hemcins. Okey, tamam, neyse. Gelecek soruya geçiyoruz. İlişkide bir kriz anında siz ne yapıyorsunuz? Sizin çıkış yolunuz ne? Abi şu an içerisinde bulunduğum durum son derece rezalet. Mahvolmuş durumdayız. Toplamam lazım. Bir hata yaptım veya karşılıklı bir tartışma oldu. Gri bir bölüm. Toplamam lazım. Çok emek verdim, hissediyorum falan. Yüz yüze mi konuşursun? Veya o an söylediğin kelime nedir? Hangi konudan bahsedersin?
O anki taktiğin nedir? Bir taktiğin var mı? Yoksa genel olarak işte sakinleştirip efendime söyleyeyim bir çiçek yanağına bir öpücük daha standart insanlar mıyız?
Hı hı.
Ömer sen ne düşünüyorsun?
Ya şimdi her şeyin öncesinde ben o anlarda ne olursa olsun bütün hani kriz anlarının hepsinde bir adım geriye atıp hani büyük resmi görmeye çalışanlardanım.
Hı hı.
Takkemizi önümüze alıp
Yani bir geriye bakıp "Abi biz ne yapmışız hani sadece bu hani işte bir kızla yaşadığım bir kadınla yaşadığım bir şey olmasına gerek yok. Normal günlük hayatta yaşadığım olaylarda hep bunu yaparım ben hani herhangi bir şey bir durumda.
Hı hı.
Burada da bence en sağlıklısı bu olacaktır. Çünkü insan hep kendini haklı görme eğiliminde.
Hı hı.
Hani sonra işte atıyorum hep kendi olduğun şey tarafı da görürsen işte bir önceki şey tekrar ediyor gibi olacağım ama özür dilemen gerekiyorsa da dilemiyorsun. Bu sefer belki çok küçük şekilde halledebilecek bir olay ufak bir çiçek, ufak bir çikolata bambaşka bir şeye dönüyor.
Hı hı.
Düşünüp hemen hızlı aksiyon almak için de kendi başına kalması gerekiyor insanın bence. Ben hep öyle yaparım en azından yani.
Hı. Sen biraz bir başına biraz yalnız kalmasının olayı değerlendirmesine imkan sağlıyorsun.
Ha, aynen. Hı hı. Karşı taraf için de bu böyle bu arada.
Hı.
Bence hani ben nasıl yalnız kalıyorsam o da bir yalnız kalıp kendimizi değersek, değerlendirirsek, tartar ölçersek daha sağlıklı kararlar alabiliriz bence.
Peki sence bu ne kadar işe yarıyor? Seviyorum.
Sessizlik herhalde.
Bir tebessüm.
<laughs> Yok o bir 3 saniyelik sessizlik oldu ya.
Acının tatlı tebessümünü. O bir tebessüm.
South Park sessizliği geldi.
Ah be abi. Peki.
Ama yok yani doğrudur herhalde.
Doğru herhalde.
Yani, herhalde.
Herhalde yani muhtemelen zannedersem. Mertcan sen ne diyorsun?
Bu şey mi? Bizim hata yaptığımız senaryodan bahsediyoruz.
Ya sen yapmış olabilirsin, o yapmış olabilir.
Ya bir kriz anı.
İkinizin de bir takım ya gri de olabilir.
Anladım tamam.
Bir kriz söz konusu anladın mı? Yokuş aşağı giden freni patlamış bir kamyonet söz konusu.
Anladım. Genel bağlamda ben de hani Ömer de ben de sakin tabiatlı insanlarız genelde.
Hı hı.
Yani ben de şey yaparım. Hani önce bir sakin olurum. Hani karşımdaki bağırıyorsa da çağırıyorsa da ben bir sakin olurum önce. Ondan sonra hemen bırakmam. Tek başına düşünsün diye.
Hı.
Çünkü tek başına düşündüm çok farklı şeyler gelebiliyor insanın aklına. Çünkü yani tek başına bırakırsın düşünsün diye o gider arkadaşlarına ona buna gider millet de hani konuştuk ya başta ayrıl kanka.
Hı.
Hani o <laughs> konu oraya geldiği zaman da daha da büyük sıkıntı olur. Ben bırakmam tek başına düşünsün diye. Otur beraber düşünelim, beraber konuşalım derim.
Oo.
Ha, baktım hani tabii her zaman da şey olmuyor yani. Yani insan defol git ben tek kalmak istiyorum diyebilir elbette.
Hı hı.
O zaman da bırakırsın. Geri geldiği zaman otur sakin sakin konuşursun. O halde çözülür ama hani kişisel konuşmak gerekirse ben de genel şöyle oluyor. Ben bir hata yaptığımda bilmiyorum hata yaptığımı. <laughs> Farkında olmuyorum genelde. Bana böyle birileri kızıyor. Ben ne yaptım bilmiyor oluyorum o anda. Hani sonra artık şeytan tüyü mü deriz şey mi deriz bir şekilde halloluyor ama hep öyle oluyor hayatımda benim.
Tatlı.
Bilemiyorum.
Ya sen yapıyorsun bu işi. Yapıyorsun bu sporu hocam. O zaman çok da büyütmemek lazım diyorsun.
Çok da şey etmemek lazım bazı şeyleri.
O zaman bir diğer sorumuza gelelim. İlişkilerde artık bu buradan dönmez diyeceğiniz nokta nedir? Yani bu da dendiyse veya şu da yapıldıysa abi artık bu buradan dönmez. Hani illaki o gelip benim babamı bıçakladı ben onun annesini camdan aşağı attım seviyesi değil. Ama hani ilk nokta, ilk cephe nedir? <laughs> İlk siper.
Ya büyük ihtimalle
<laughs> Örnek bağırt ya biraz güzel bak. <laughs>
Ya büyük ihtimalle şudur. Hani yalanlardan gidiyor gibi olacağız ama hani insanın güveninin zedelendiğini ilk fark ettiği an bence bir kırılma noktası oluyor hayatta.
Hı hı. Dönmez mi peki oradan?
Ya güven zedelendiyse yeniden yapılması çok zor bence. Hani hep kırık bardak örneği verilir yani.
Hı hı.
Taşırır o su.
Hı hı.
Akar o bardaktan. Bence hani güvenin zedelendiği an tekrardan kurulması çok zor.
Artık. Artık olmaz.
Ve ilişkinin temel yapı taşına de güven bence.
Artık o masalı bir daha yazamazsın.
Yok zor.
Çok zor. Mertcan sen ne diyorsun?
Ya bir tanesi ağlatmaktır da bunda herkes katılır zaten bana.
Hı hı.
Çok üstüne durmayacağım. İkincisi dediğin gibi hani güven meselesi. Üçüncüsü de karşı tarafa bir şekilde gelecek görmediğini belirtmek veya hissettirmek. Hani bir ilişkinin ne kadar süreceğini elbette bilemiyoruz. Bazen bu çok uzun sürsün tamam artık buldum this is the one diyoruz. Ciddi niyetleniyoruz. Bazen de hani bu çok sürmeyecek belli ama gene de güzel bir hikaye. Yaşamaya değer bir hikaye diyoruz. Ama durum ne olursa olsun karşı tarafa böyle hani bunu hissettirmeye gerek yok. Bence bu yanlış. Bir de şey diyeceğim. Bu da gene benim kişisel bir yani sevmediğim bir durum. Orada daha durmam diyeceğim bir durum. Ama benim kafamın huzurunu bozması. Ama şöyle kavga etmekten bahsetmiyorum.
Wow.
Kavga sabah kadar ederim okey. Çok seve seve ederim yani bazen.
Hı hı.
Karşı tarafın performansına da bağlı olarak kavga içerisinde. Ama
Münazara tadında geçiyorsa.
Münazara da.
yani yo şey de olabilir ya. Toksik de olabilir.
Ha.
Hoşuma gider benim bazen ama şey olmam.
Ah be.
Şundan bahsediyorum kafa huzuru derken. Öyle bir yerden psikopat belalı aptal bir eş sevgisi çıkacak. Beni bir yere çevirecek, yazacak, edecek. Ya da ne bileyim amcası, dayısı, babası çıkacak bir yerden sen benim kızımla konuşuyorsun, vurarım seni falan filan. Bunlar huzurumu kaçırıyor bunlar benim.
Onlar benim de huzurumu kaçırır kanka. Hani ölümle tehdit edilsem muhtemelen ben de.
Heh. Ya ama kanka ama kimisi var kanka manyak hiç gözü görmüyor anladın mı?
Ha, onlar ölüyor zaten.
Hani sen de gel sen de gel ben bu falan filan. Ama o işe gelemem. Yani ona gelemem.
Evet.
Orada kalkar giderim yani.
Beni de ölümle tehdit etseler ben de muhtemelen <laughs> kalkar giderim. Ve son sorumuz. Sizce sosyal çevrenin ilişkilere etkisi ne kadar büyük? Sosyal çevreden kasıt sosyal medya, influencer, arkadaş çevresi, toplumsal normlar, algılar, baskılar, anne, baba, aile yapısı, kültür, mültür. Aklınıza gelecek bütün kelimeleri tek tek sıralayınız. Bunların etkisi ne kadar? Sen varsın, ikinci bir birey var. Sizin aranızdaki ilişki dışarıdaki faktörler yüzde kaç etkiliyordur mesela sana oranla? Ömer.
Etkilememesi lazımken çok etkiliyor ne yazık ki. Yani yarısından fazlası demek de yanlış olmaz herhalde.
Hı hı.
Çünkü ilişkinin hani tanım olarak iki kişi arasında geçmesi gerekirken üçüncü bir kişinin girmesi bile çok büyük problemken biz bazen 10-20 kişinin söylediklerini kafamıza alıp bunu harmanlayıp gene karşımızdaki bir kişiye yansıtıyoruz.
Hı hı.
Bu tenis maçına dönüyor bir yerden sonra. Bu çok büyük bir sıkıntı.
Hı hı.
Günümüzde de zaten hani işte biz bir arkadaş grubuyuz mesela. İşte biri bir şey yaşadığında işte ben biriyle tanıştığıma gelip size anlatıyorum. Siz biraz daha sağduyulu insanlarsınız ama herkes bu kadar değil yani. İşte atıyorum ben biriyle tanıştım ya da bir kızla tanıştım. Ben size gelip şey diyebiliyorum hani. Böyle bir şey oldu, siz bana yanlışımı da söylüyorsunuz.
Evet.
Ama her zaman böyle olmuyor diğer insanlarda ne yazık ki. Sağduyulu insanların çevrenizde barındırmanız bu yüzden iyi oluyor.
Evet.
Bir diğer nokta da şu bence. Günün sonunda şunu unutmamak lazım. Karşınızdaki kişiyle bir ilişkideyseniz elinizden geldiği kadar dışarıda tutmanız gerekiyor.
Hı.
İyi veya kötü. Çünkü bazen bazı şeyleri de yaşanması gerekiyor bence.
Peki sırf arkadaş çevresi de değil. Atıyorum sosyal medyada gördükleri.
Çok büyük canım.
Yani evet, toplumun onun kafasında oluşturduğu imaj sence ne kadar etkiliyor?
Beklenti yaratıyor işte ilk dediğim şey. Çok büyük. Mesela işte 6 ayda bir trendler değişir mesela işte.
Hı.
Herkesin beğendiği insan tipi değişir. Beğendiği kıyafetler değişir. Bununla beraber farklı kişilik özellikleri de aramaya başlıyoruz. İşte bunun sonunda da sosyal medya dediğin gibi işte çok gerçekçi olmayan beklentiler yaratıyor bizim üzerimizde.
Evet. Bir ara bir aşiret paket talebi vardı insanlarda.
Bizde de işte erkeklerde şey oluyor da işte sarışın.
Ha evet, sarı platin saçlı değil mi?
<laughs> Aha öyle bir şey diyor.
Tabir. Ve klasik böyle bir paket sipariş insanlar oluyor. Sipariş insanlar oluyor.
Hı hı.
Onların sosyal medya tarafından ısmarlanması söz konusu. Mertcan sen ne düşünüyorsun? Sen dışarı faktörler, dış faktörler ne kadar etkiliyor sence?
Ya çok fazla etkiliyor. Ama hani bu bir noktada kaçınılmaz çünkü ben şeye inanıyorum hayatta. Hayatta hiçbir şey iki insan arasında değildir. Orada mutlaka bir üçüncü vardır en az.
Hı hı.
Hal böyle olunca inkar edemeyiz bunu yani çok fazla etkiliyor şeyler. Sosyal medya işine de girsek o da gene çok fazla etkiliyor ve hani ben ilk bölümde de söyledim bunu. Çok kötü şekilde etkiliyor toplumu da sosyal medya ilişkileri çok kötü şekilde etkiliyor. Mesela artık ben şeyi fark ediyorum. Bizim yaşlarımızda abi insanlar 20 yaşında olduğunu unutmuş gibi artık. Hani ilişki beklentisi olarak sanki millet böyle 20 yaşında değil de hayatını kurmuş, düzenli ekonomik geliri varmış gibi beklenti var artık insanlarda, herkeste.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunu karşılayan insanlar da var erkekler, onu anlamıyorum ben. Yani şimdi burada tamam çok üstü kapalı konuşmaya gerek yok. Ama hani değil mi?
Mertcan'ın
Şu an bu benim
Dertli olduğu bir noktaya parmak basmışız
evet, evet Mertcan,
ben çok kuruluyum bu konuya.
yanlışlıkla.
<laughs> Yani şey beklentileri anlamıyorum artık.
ah be abim,
Ben böyle yani 20 yaşında 22 yaşında değilmişsin gibi her ay çiçekler, böcekler, hediyeler, onlar bunlar işte arabası olacak, şu olacak, bu olacak yani senin baban yapıyor mu sana bunları diye sormak istiyorum ben bir noktada, anladım ya da annen yapıyor mu sana bunları diye
yapmazlar, yapmaz.
<laughs> Çok yaralı olduğu bir konuya denk
sormak istiyorum.
Çok yaralı tüketmişler Mertcan'ımı ya.
geldik.
Yok bir şey Allah'tan benim çok yaralı olduğum bir şey değil ama artık bunu görmek benim canımı sıkıyor, anladın mı?
Haklısın.
Toplumda yaşıtlarımızda yani.
Başka insanlar adına üzülüyor. Böyle de koca yürekli bir adam.
Tabii canım.
He yani.
Böyle de koca yürekli bir adam.
Şimdi arkadaşlar 20 yaşındasınız. Lütfen.
Lütfen kendinize gelin.
Ve Mertcan'ın serzenişleriyle beraber programımıza nokta koymak istiyorum arkadaşlar. Şimdi baktığın zaman isimli programımızda bugün efendime söyleyeyim ilişkilerdeki hataları, bir takım hususları, kendimizce doğruları yanlışları konuştuk. Efendim ben Deniz Enes Tanacı, program partnerlerim ve dostlarım Ömer Koyun ve Mertcan Yoldaş'la beraber bu programda sizlerle beraberdik. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler diyorum. Esenlikler diliyorum. İyi günler.